Teknik direktörümüz Ömer Erdoğan maçın değerlendirmesini yapacak. Varsa sorularınızı yanıtlayacak. Hocam buyursunlar.
Evet, öncelikle maçın değerlendirmesini yapmadan önce Filistin'de yaşanan olayları üzüntümü belirtmek istiyorum. Allah oradaki Müslüman kardeşlerimize yardımcı olsun. İnşallah orada Filistinli kardeşlerimiz bir an önce huzura kavuşurlar. Maçın değerlendirmesine gelirsek maçtan önce hem bizim 5.lik pozisyonumuzu korumak için açısından önemli. Aynı zamanda da Kayserispor'da matematiksel bugün ligde kalmayı garantilemesi açısından önemli bir karşılamaydı. Maçta keyifli geçtiğini düşünüyorum. Biz bugün biraz kontrollü başlayıp işte ikinci bölgede rakibi karşılayıp çabuk hücumlarla pozisyon bulmaya çalıştık. Bunda da başarılı olduk. Rakibe ilk yarı hiç pozisyon vermeden gol öncesinde de birkaç tane girdiğimiz net, net pozisyon vardı. 1-0 devre arasına girdik. Rakibimizin daha çok risk alıp daha çok bize savunmada boş alan bırakacağını biliyorduk. Oyuncularımızı ona göre ikinci yarı soyunma odasında gereken taktiksel bilgileri verdik. 1-0 iken girdiğimiz Aron'un özellikle bir iki tane pozisyonu vardı. Belki orada gole çevirseydik 2-0 maçı koparıp galip gelebilirdik ama sonra gol yedikten sonra açıkçası Malatyaspor'da girdiği çok net pozisyonlar vardı. Maçı pozisyon olarak değerlendirirsek ilk yarı biz daha iyi, ikinci yarı Malatya daha iyi bir oyunu vardı ve maçın hakkı da açıkçası bir beraberlikti. Biz şimdi artık önümüzdeki Antep maçının hazırlıklarımızı başlayacağız. Orada en son içeride oynayacağımız Antep maçını galip gelip Sivasspor'un da puan kaybını bekleyeceğiz ve ligi 5. olarak bitirip ondan sonra tabii ki 5. olarak da kupa finalinin Beşiktaş'ın kupa finalini almasını bekleyip ve 5. olarak Avrupa kupalarına gitmeyi istiyoruz. Tabii bizim artık elimizde değil. Biz maçımızı kazanıp Sivas'ın da oradan puan kaybetmesini bekleyeceğiz. Kayserispor'a da bundan sonraki, pardon özür dilerim, Malatyaspor'a bundan sonraki maçlarına başarılar diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Var mı sorumuz? Teşekkürler. Teşekkürler başkanım. Ben hocam. Kafa karıştı.